Arkadaşlar bugün karışımların ayrılması ile ilgili 28. DAF föyümüzle devam ediyoruz. Burada çözünürlük farkından yararlanarak ayırma yöntemimiz kalmıştı. Çözünürlük farkından yararlanarak ayırma yöntemimizde özellikle polarlar polarların içerisinde çok iyi çözünüyordu. Apolarlar apolarlar içerisinde çok iyi çözünüyordu. Polar apolar içerisinde ya hiç çözünmüyordu ya da oldukça az çözünüyordu. O yüzden bunların çözünürlükleriyle ilgili polar moleküllerin apolar moleküllerle yine tam tersi durumdaki çözünürlüklerinden bahsedeceğiz. <clears throat> Çözünürlüklerin burada en çok dikkat edeceğimiz şey sıcaklıkla değişim farkına bakacağız ya da bir başka çözücü vasıtasıyla çözüneni oradan elde etmeye çalışacağız ki bunları şimdi birazdan isimlendirmelerinde size yapacağız. Bunlardan bakın ilki özütleme, yani ekstraksiyon dediğimiz yöntem. Ekstraksiyon dediğimiz yöntem bir çözücü vasıtasıyla çözüneni o ortamdan almak demektir. Dolayısıyla bu çözücü illaki su olacak diye de düşünmeyin sakın. Mesela katı ya da sıvı maddelerin özellikle karışımdan ilave edilen bir çözücü yöntemiyle ayrılmasına biz ekstraksiyon diyoruz. Bunun diğer adı özütleme. Mesela şeker pancarından şeker eldesinde kullanılıyor. Ondan sonra bitkilerden parfüm eldesinde kullanılıyor. Çayı mesela biz kuru kuru yemiyoruz. Ne yapıyoruz? İçerisine kaynamış su koyup onun özünü içiyoruz ya da kahve için aynı şeyi söyleyebilirim. <clears throat> Bunun gibi ya da söğüt ağacının içerisindeki asetil salisilat dediğimiz ham maddeyi aspirin eldesi için suda çözüp elde etmek gibi. İşte bunların hepsi normalde bir çözünen maddeyi bir çözücü vasıtasıyla ortamdan alıp daha sonra birkaç işlem sonra o çözüneni saflaştırmak anlamında düşünebilirsiniz. O yüzden ekstraksiyon yöntemi günümüzde de oldukça kullanılan bir yöntem. Bakın burada vermişti bitkilerden bitki çayı eldesi, tuzlu peynirdeki tuzun giderilmesi, şeker pancarından şeker, bitkilerden parfüm eldesi, şifalı bitkilerin olduğu bilinen maddelerin özütlenmesi, yağlı tohumlardaki yağın yine ayrıştırılması gibi örnekleri vermek mümkün. Şimdi kristallendirme dediğimiz yöntem ise iki tip olacak. Bunlardan bir tanesi normal kristallendirme yöntemi gençler. Bu normal kristallendirme yönteminde de olay şu. Bir katı bir sudan oluşan homojen bir karışımdan sadece suyu uzaklaştırmak için yapılan işleme biz kristallendirme, diğer adıyla buharlaştırma diyoruz. Oradan sadece katıyı elde edebiliyoruz. Mesela tuzlu sudan sadece tuz elde etmek, şekerli sudan sadece şeker elde etmek gibi. Bunların hepsinde katıların çözünürlüklerinin sıcaklık, yani ısıtarak daha çok buharlaştırma işlemi yapacağımız için çökeltilerek elde edilmesine biz kristallendirme diyoruz. Kristallendirme dediğimiz yöntemi biz sadece katıyı elde etmek için özellikle oldukça fazlasıyla Kullanırız. Şeker pancarından mesela özütlenen şekerin ayrıştırılması ile ilgili kristallenme yönteminde çözücü buharlaştırılarak bunu ne yapabiliyoruz? Sağlayabiliyoruz. Gelelim ayrımsal kristallendirmeye. Ayrımsal kristallendirmedeki olayımız ise en az çözünen iki tane katı olacak bir sıvı içerisinde ki biz genelde bunun en çok kullanılan örneğini söylüyoruz size. Tuz artı şeker artı su. Bu üçlünün oluşturduğu karışımda kesinlikle çözeltideki çözünen maddelerin karışımdan ayrılması için sıcaklık değişimi farkına bakılarak yapılan bir ayrılma yöntemidir. İşte biz o yüzden bunun adına ayrımsal kristallendirme diyoruz. Ayrımsal kristallendirmede asıl hedef nokta kesinlikle çözünen katıları çok ısıtarak ya da aynı şekilde ters anlamında soğutarak karışımdan katılardan birini çöktürüp süzüp diğer katının da suyunu buharlaştırarak özellikle elde etme tekniğidir. Burada mesela çözünen katıların özellikle gençler sıcaklıkla değişim farkı çok ön planda olduğu için biz buna ayrımsal kristallendirme diyoruz. Mesela bakın burada <clears throat> katı katı karışımlardan katıların her ikisi de çözünüyorsa, demin size söylediğimiz gibi işte biz bunları tamamıyla çözünürlüklerinin sıcaklık değişimine bakarak yaptığımız ayrılma yöntemi olarak tanıtıyoruz size. Burada gördüğünüz gibi potasyum nitrat katısı çözünürlüğü sıcaklıkla oldukça hızlı değişim gösterirken tuzdaki bu daha 20 derece gibi bir açıyla eğimli olarak hareket eder. Dolayısıyla biz bu çözeltiyi bir anda ısıtıp soğuttuğumuzu düşünürsek çözünen katının bir anda dibe çöktüğünü gördüğümüz için ilk dibe çökeni çözeltiden süzerek ayırdıktan sonra diğer çözücüyü suyu buharlaştırarak diğer şekilde elde edebilirsiniz. Bizim ayrımsal kristallendirmede en önemli örneğimiz tuz artı şeker artı su örneği size sorulur. Diğer çünkü katıların çözücü içerisinde başka seçilen çözücü içerisinde çözünüp çözünmediğinden çünkü çok fazla emin olamadığımız için biz garantici yaklaşarak bu örneği bize sorduğunu söyleyebilirim. Şimdi X, Y katılı, X, Y, Z katıları ile ilgili bakın bir özellik vermiş. X katısı suda çözünüyor, Y çözünmüyor, Z çözünmüyor. Alkolde çözünüp çözünmemelerini vermiş. Bir de yoğunluklarını vermiş. O zaman çok dikkatli yapacağız. Bunda ayrılma tekniğinde mesela X ve Y katısından oluşan bir karışım. Bakıyorum. Ekstraksiyon yöntemiyle ayrıştırılabilir mi? Evet. Bakıyorum bunların ikisi de suda çözünüyor. Bunların çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişim farkına bakarak ekstraksiyon yöntemiyle ayrıştırabilir miyim? Eğer bunların ikisi de çözünüyorsa gençler ayrımsal kristallendirme, biri çözünüp biri çözünmüyorsa tamamıyla tabii ki diğerini kullanabilirim. Y, Z katılarından oluşan karışım alkol kullanılarak ekstraksiyonla ayrıştırılabilir. Önce bir bakalım neler diyor. Şimdi öz kütleyi flotasyon için kullanacağımız için hemen bakalım. X ve Y başladık.
Biri çözünüyor, diğeri de aynı şekilde çözünmüyor. O zaman biri çözünüp biri çözünmüyorsa ekstraksiyon yöntemiyle çözüneni suyla ayrıştırabilip diğerini de süzme yöntemiyle karışımdan alabilirim. Peki Y ve Z katılarına bakarsam biri alkolde çözünüyor, diğeri ise çözünmüyor. Yine ekstraksiyon yöntemiyle ne yapabilirim? Bunu da ayırabilirim. Peki Y ve Z katılarından oluşan bir karışım su kullanılarak yüzdürme yöntemiyle ayrıştırılabilir diyor. Bir kere Y ve Z'den oluşan bir karışımda su kullandığım zaman suyun yoğunluğu 1 olduğu için bakıyorum öncelikle Y suda çözünmüyor. Z de suda çözünmüyor. O zaman konumlandırma şöyle. Yoğunluğu küçük olan Z yukarıda kaldı. Parçacıklar halinde bu Z katısı. Ortada zaten su olduğunu düşünün. Dibe çöken Y katısı da bu şekilde. O zaman biz bunu çok güzel yüzdürme yani flotasyon yöntemiyle ayırabiliriz. Flotasyon yönteminde kesinlikle katıların öz kütlesinin sıvının öz kütlesi ile aralarda bir yerde buluşması gerekir. O yüzden buna özellikle dikkat ediyoruz. Şimdi gelelim yine 3 tane katı vermiş bize. Naftalin tuz, şeker tuz, su iyot. Bu karışımlarda birinci katıların aynı sıvıdaki çözünürlüğünün farklı olmasından yararlanılır. Evet, naftalin suda çözünür, tuz suda çözünmez. Dolayısıyla doğrudur. Birincide naftalin ve tuz karışımı önce suda çözme yapılır, sonra süzme işlemi yapılır, sonra ise buharlaştırma ile bileşenlerine ayrılabilir. Evet, doğrudur. İkincisi şeker ve tuz karışımı. Şeker ve tuz karışımını ayırmak istiyorsak ne yapabiliriz? Ayrımsal kristallendirme yöntemini kullanabiliriz. Ve ikincisi için önce suda çözüp süzme, o gün de söylemiştik. Suda çözme yani çözülme ile süzme kelimeleri asla yan yana gelmeyeceği için o yüzden biz buna ne deriz? Yanlıştır deriz. Ne şeker ne tuz süzülerek ayrılmaz gençler. Üçüncü karışımdaki iyot CCl4 sıvısı kullanılarak ekstraksiyon yöntemiyle ayrıştırılabilir. Çünkü CCl4 apolardır. İyot yine apolardır. İkisi apolar olduğu için birbiri içerisinde iyi çözünür. Biz oradan iyotu suyun içerisinden CCl4 vasıtasıyla çekmiş oluruz. Mıknatıs ile ayırma yöntemi biraz daha farklıdır. Çünkü şöyle, mıknatıs ile ayırma yönteminde gençler bir kere bizim mıknatısla çekilme özelliği gösteren demir, kobalt, nikel dediğimiz bu metallerden bir tanesinin karışımımızda olması gerekir ki biz bu yöntemi kullanabilelim. Bunlar sadece mıknatıs ile ayrıştırılabilirler.
O yüzden karışımımızda ya demir ya kobalt ya da nikel tozu olmalı. Demir tozu, bakır tozu, nikel tozu ya da tuz gibi karışımları mıknatısla ayırabilirsiniz. Demir, alüminyum alaşımlar kesinlikle mıknatıs ile ayrıştırılamaz. Çünkü alaşımlar gençler metallerin eritilip en son şekillendirilmiş bir hali olduğu için bizim onu ayrıştırmamız için mutlaka toz halde olması lazım. Alaşımlar mıknatıs ile ayrıştırılamaz. Ya da karışımda hem demir tozu hem kobalt tozu gibi ikisi birden bulunursa yine biz bunu mıknatıs ile ayrıştıramayız. O yüzden demek ki mıknatıs ile ayrılmada dikkat. Mesela burada diyor ki 2010 yılında mıknatıslanma ile ayrılmasını istiyorum. Ama mıknatısla çekilme özelliği karışımlarda birinde var, birinde yok olması lazım. İşte birinde var, birinde yok. Z ve Q dediğimizi mıknatıs yardımıyla birbirinden toz halde olduğu için ayırabiliriz. Mıknatıslanma yönteminde toz halde olmazsa ayrılması çok zor. Evet, çamurlu su demiş, süzme yöntemi, evet. Metabolizma atıklı kan, diyaliz demiş, evet. Sodyum klorür tuzuyla potasyum nitrat tuzu ayrımsal kristallendirme, evet. Demir bakır alaşımı mıknatıs ile ayırma, hayır. Kum ve naftalin süblimleştirme, evet. Naftalin süblimleşme özelliği gösterdiği için bir müddet beklemek lazım gerçi ama o yüzden süblimleşme özelliği gösterir diyoruz. O yüzden buna dikkat ediyorsunuz. Süblimleşme özelliği gösteren maddeler önemli. Şimdi biz mesela alaşımları mıknatısla ayıramadık. Ne yapacağız hocam? Bizim eğer bu şekilde alaşım niteliğinde metal karışımlarımız varsa biz bu karışımları ayırmak için gençler kesinlikle hal değişim sıcaklığına bakarız. Yani erime noktalarının farkıyla ayırırız. İşte mesela hurdacıların özellikle atık metalleri ya da metalimsi şeyleri toplayıp bunların bir şekilde geri dönüşümde eritilip ayrı ayrı saflaştırmasını yapma işlemlerinden dolayı oldukça bunların değerli olduğunu da söylemek mümkün. Mesela burada getiriyorsunuz erime sıcaklığı farkıyla ayırmada iki tane metal. Mesela çinko ile atıyorum demiri karıştırdınız ya da çinko ile bakırı karıştırılmış bir alaşım örneği var elinizde. Çinkonun erime noktası 400'lerde, işte bakırınki 1060-1080 civarında. Getiriyorsunuz bunu potalarda eritiyorsunuz. Çinko tamamıyla eritiliyor. Karışımdan ayrılıyor. Bakır parçacıkları süzülüyor zaten oradan ve daha sonra çinko ayrı bir yerde, bakır ayrı bir yerde saflaştırarak ne yapabiliyorsunuz? Elde edebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bir diğer önemli ayrılma tekniği ki bunlar hal değişim noktalarına göre yaptığımız bir ayrılma tekniği olduğu için biz bunu kaynama sıcaklığı farkıyla ayırma diyoruz. Birinci yöntemimiz de basit damıtma yöntemidir. Basit damıtma yönteminin gençler diğer adı destilasyon diye geçer. Belirli bir sıcaklıkta buharlaşma miktarı fazla olan sıvıların kaynama sıcaklığı düşük oluyor. Moleküller arası çekim kuvveti azaldıkça Sıvıların kaynama sıcaklığı düşer ve tam tersine uçuculuğu da ne yapar? Artar. Ve biz bir sıvının buharlaştırıldıktan sonra soğuk bir ortamda yoğunlaştırılıp tekrar sıvı hale dönüştürülmesine ne diyoruz? Damıtma diyoruz. Damıtma çok eski bir ayrılma yöntemi olduğu için ilk çağlarda imbik denilen, biliyorsunuz özellikle Cabir bin Hayyam'ın da kullandığı gül esansından, işte gül yapraklarından gül esansı elde etmesine kadar gider. Peki bir katının bir sıvıda çözülmesiyle oluşturulmuş homojen karışımdan sadece ve sadece katı elde etmek istiyorsak bu yöntemin adı kristallendirmedir ya da buharlaştırma diyebilirsiniz. Kristallendirme. Eğer hem katıyı hem de sıvıyı ayrı ayrı elde etmek istiyor iseniz işte bunun adı basit damıtmadır. O yüzden bizim katı sıvı çözeltilerinde özellikle sadece katıyı mı elde edeceğiz yoksa hem katıyı hem sıvıyı mı elde edeceğiz sorularını dikkatli okumamız lazım. Demek ki deniz suyundan sadece tuz elde etmek istiyorsak bunun adı kristallendirme. Deniz suyundan hem tuz hem su elde ediyorsak bunun adı basit damıtma diye geçer. Basit damıtma homojen katı sıvı çözeltilerine uygulanabileceği gibi kaynama noktaları farkı özellikle 40 dereceden büyük olan sıvı sıvı homojen karışımlara da uygulanabilir. O yüzden basit damıtma tekniğine oldukça dikkat ediyorsunuz. Bakın bu teknikte getiriyorsunuz. Burada destilasyon kabına koyduğunuz sıvının buharı soğutucu tünelden geçiyor ve burada sıvı toplama kabındaki toplanan biz bu sıvıya destilat ya da distilat diyoruz. O hani nasıl süzgeç kağıdındakine süzüntü diyorduk altta kalan sıvıya. Bunda ise destilat ya da distilat diyebilirsiniz. Özellikle bu karışımların ayrılma tekniklerinde lütfen uygulamaya dikkat edin. Mesela 2012'de demiş ki iri çakıl taşları, kum taneleri, toz halindeki yemek tuzundan oluşan bir karışım. Bunları birbirinden ayırmak istiyorum. İlk etapta ne yapmam lazım gençler? Eleme çakıl taşıyla kumu birbirinden ayırt etmek için. Önce bunu yapacağım. Eledim. Sonra ne yaparım? Suyla karıştırırım. Suyla karıştırdım. Ne oldu? Kum taneleri dibe çöktü. O yüzden sonra ne yaparım ben bunu bir süzerim. Sonra süzme işlemi yaptıktan sonra da en son ne yaparım gençler? Buharlaştırma yaparım ve içindeki tuzu dibe çöktürüp suyunu buharlaştırdıktan sonra elde etmiş olurum. Yani 2, 1, 4, 3 yani Bursa deriz.
Ve gelelim ayrılma yöntemiyle ilgili yine bir tane daha sınav sorumuz var. Karışımların ayrılması, bileşenlerin kaynama noktasından farkından yararlanarak ayrılmasına damıtma denir. Evet, kaynama noktası farkına dayalı olarak yapıyoruz. İki veya daha fazla maddenin yoğunluk farkından yararlanarak ayrılmasına, hayır, ayrımsal kristallendirmede sıvıların çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişim farkına bakarak yapılan bir ayrılma yöntemidir. O yüzden ayrımsal kristallendirme yoğunluk farkıyla alakası yok. Bu biraz ayırma hunisiyle ilgili bir şey. Sıvı haldeki iki maddenin yoğunluk farkından ayrılmasına da özütleme denmez. Yine bu biliyorsunuz ayrılma hunisiyle yaptığımız bir ayrılma tekniği olduğu için biz buna diyoruz ki yalnız bir. Gelelim ayrımsal damıtmaya. Kaynama noktaları artık birbirine yakın olan sıvıların, birden fazla sıvının özellikle karışımdan ayrılması için kullanılan bir yöntemdir. Kaynama noktaları farkı eğer küçük olan sıvılar homojen karışımlar ise biz bunları ayrımsal damıtma yöntemi ile ayrıştırabiliriz. Mesela alkollü su, alkol aseton karışımları bu yöntemle ayrıştırılabilir. Ayrımsal damıtma düzeneğinde basit damıtma düzeneğine göre şöyle bir fark vardır. Bir kere dikkat edin, tam bu destilasyon balonunun ucunda fraksiyon kolonu vardır. Fraksiyon kolonu ne işe yarar hocam derseniz, basit damıtmada bu kolon yok, ayrımsal damıtmada bu kolon var. Çünkü fraksiyon kolonu içinde küçük küçük cam parçacıkları bulunan bir hazne gibi bir şey düşünün. Oradan buharlaşan sıvıyı ilk olarak diğer tarafa geçirirken daha geç buharlaşan sıvının yalpalayıp sağa sola çarpıp enerjisini düşürüp karışıma tekrar geri dönmesini sağlayıp diğer karışımdan ayrılan sıvının daha saflaştırılmasına yarar. Fakat tabii ki bizim bunu %100 engellememiz mümkün olmadığı için mesela alkollü su karışımından alkolün buharının geçişine izin var. Suyun buharının geçişinde fraksiyon kolonuyla bir miktar engelleme özelliği var. İşte biz burada en son <clears throat> elde ettiğimiz bu destilat kabında bakın alkolü asla saf olarak elde edemeyiz. Sıvıların buharlarının birbiri içerisinde karışmasına çok fazla engel olamayız. O yüzden biz demek ki ayrımsal damıtma düzeneğinde basit damıtma düzeninden farklı olarak fraksiyon kolonu bulunur deriz. Fraksiyon kolonuna oldukça dikkat edin. Sıvı sıvı karışımların ayrılmasındaki en önemli farktır. İşte burada kaynama süresince diyor sıcaklık sabit kalıyor. Buhar haline geçen alkol soğutucuya geliyor. Alkol toplama kabında kaynama noktası ilk Düşük olanı öncelikle topluyoruz. Petrolün rafinerisinde çeşitli ürünlerin ayrımsal damıtma işlemleri kullanılıyor. Uçucu bileşenlerden uçucuları önce toplamak şartıyla kullanabiliyoruz. Ayrımsal damıtmada gençler gaz gaz karışımlarda da yine yüksek basınç düşük sıcaklıkta aynı şekilde ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerini ayrıştırabiliyoruz. Mesela azotun kaynama noktası, yani aslında yoğunlaşma noktası diyoruz biz buna. Eksi 196, oksijenin eksi 183. Bizim soğutarak yaptığımız ayrılma işleminde önce eksi 196 dediğimiz kaynama ya da eksi 195 azotu, daha sonra da oksijeni ayrı ayrı ne yapabiliyoruz? Karışımdan havanın ayrımsal damıtmasıyla soğutarak ayırabiliyoruz. Gelelim örnek sorularımıza. Benzen. Benzen demiştik ki gençler apolardır. Saf su polar. Çünkü burada çözünme çözünmeme olayı çok dikkat çekicidir. Bu da apolar. İki tane apolar, bir tane polar sıvımız var. Diyor ki bunları diyor eşit hacimde bir karıştırdınız. O zaman karıştırırsak yoğunluklarını vermiş. Benzenin, hegzanın yoğunluğu sudan daha küçük. O zaman biz bunu ayırma hunisine koyduğumuzu farz edelim. Ayırma hunisinde tabanda su olacak. Yoğunluğu daha büyük olduğu için. Yukarıda ise benzen ve hegzan karışımı olacak. Benzen artı hegzan karışımı olacak. Peki biz birinci işlemde ayırma hunisiyle ne yaparız önce gençler? X sıvısı dediğimiz suyu ayırırız. Peki birinci işlemde ayırma hunisi kullanılır, doğru. Peki ikinci işleme geldiğimiz zaman benzen ve hegzan karışımını hemen kaynama noktalarına bakarız. Biri 80, biri 70'e yakın. Kaynama noktaları farkı küçük olanlarda ayrımsal damıtma tekniğini kullanabilirsiniz demiştik. Ayrımsal damıtma yöntemini kullanırsınız. Bu da olur. Peki X sıvısı su, Y sıvısı hegzan. Peki karışımdan ayrılma, ayrımsal damıtmada ilk önce hangi sıvı ayrılır hocam derseniz kaynama noktası küçük olduğu için ya da düşük olduğu için biz karışımdan önce heksanı ayırırız. O zaman X sıvısı su, Y sıvısı heksandır. Yani 1, 2 ve de 3'tür dersiniz. Bir sıvı karışımın ayrımsal damıtma yöntemiyle bileşenlerine ayrılmasında. Bir kere ayrımsal damıtma ile bileşenlere ayrılmada en çok dikkat etmeniz gereken özellik kaynama noktalarının farklı olmasıdır. O zaman çözünürlük demiş, gerek yok. Yoğunluk demiş, gerek yok. Tanecik boyutu gerek yok. O zaman bizim bir tek neye dikkat etmemiz lazım? Kaynama noktasına dikkat etmemiz lazım. Ve bakalım diğer bir sorumuz.
Aşağıdaki işlemlerden hangisinde özütleme yöntemi kullanılmaz? Tuzlu peynirdeki tuzun giderilmesi kullanılır. Şifalı bitkilerden çay eldesi kullanılır. Bitkilerde hoş kokulu maddeler parfüm eldesi kullanılır. Alkollü suyun ısıtılarak ayrıştırılması diyor gençler. Bu ayrımsal damıtmadır. Ekstraksiyon yöntemi değildir. Kullanılmaz. Yağlı bitkilerden hekzan sıvısı kullanarak yağ eldesi kullanılır. <clears throat> Birkaç da örnek soru çözelim yine. Mesela bu soruyu çözelim. Buhar basınçlarını vermiş bize 25, 128, 50. Buhar basınçlarını hemen sıralayacak olursak en küçük olan hangisi? X. En küçük buhar basıncı X'in. Daha sonra bakıyorum Y'nin, daha sonra Z'nin. Buhar basıncı ile kaynama noktası ters orantılı dedik. Buhar basıncı en küçük olan X'in kaynama noktası en büyük olur. Sıralamamız da bu şekilde olur. Bir de yoğunluklara baktık. Şimdi yorum yapıyoruz. X, Y, Z sıvılarından oluşan karışım ayırma hunisine konulursa, hepsini ayırma hunisine koydum. Yoğunluğu en büyük olan bakıyorum Z. Daha sonra buralarda X olur. Ben şöyle sıralayayım. Bu Z. Bu Z. Peki diğerinde bakarsak hemen şöyle bir daha gösterelim gençler. Buhar basıncı sıralaması yapalım. Buhar basıncına göre en küçük buhar basıncı bakıyorum X'in, daha sonra buhar basıncı Y'nin, buhar basıncı en büyük olan Z'nin. O zaman şimdi bunu biz kaynama noktasına göre ters yapıyoruz. X, Y yanlış yaptık. Şurayı silelim. Buhar basıncı X'in en küçük, daha sonra Z'nin, daha sonra Y'nin. Şimdi kaynama noktalarına göre sıralarsak kaynama noktası en büyük X, daha sonra Z, daha sonra Y. Sonra bunları bakın ayırma hunisine koyduğumu düşünün. Ayırma hunisi dediğimiz aparatın içerisine yerleştirdiğimiz zaman yoğunluğu en büyük olan Z en aşağıda. Yalnız tek dikkat etmem gereken X ve Y birbiri içerisinde çözünüyor. Z çözülmüyor. O zaman Z'yi en aşağıya koyalım. Çözülmediği için Z burada. X ile Y de karışmış halde birbiri içerisinde çözülmüyor. O da çözünüyor daha doğrusu. O da bu şekilde konumlandırıldığı zaman o zaman ilk önce Z sıvısı ayrıştırılır, doğru. X ve Y'den oluşan karışımı Ayırma yönteminde ayrımsal damıtmayı kullandığım zaman toplama kabında önce X sıvısı toplanır diyor. Toplama kabında X ile Y'ye bakarsak kaynama noktası en düşük olan önce toplanır. Kaynama noktası en düşük olan Y olduğu için o yüzden bence bu yanlıştır. X ve Y sıvılarından oluşan karışım ayrıştırılırken karışımdaki X'in kütlece yüzdesi zamanla artar diyor. Evet, karışımdan sürekli Y gideceği için karışımda X daha fazla bulunacağı için X yüzdesi zamanla artar, doğrudur. <clears throat> Bu yoğunluk farkı dedik. Devam edelim. Mesela bunda da gençler diyor ki bize saf X, Y, Z, T maddeleri oda sıcaklığında fiziksel hallerini vermiş. Katı, sıvı, sıvı, katı, sudaki çözünürlüğü bize yazılmış. Şimdi bakalım. Birinci karışım süzme işlemiyle ayrılıyor. İkinci karışım ayrımsal damıtmayla ayrılıyor. Birinci ve ikinci karışımda bulunan maddelerden. Şimdi bakalım. Katı suda çözünüyor. Sıvı suda çözünmüyor. Z sıvısı suda çözünüyor. K katısı suda çözünmüyor. O zaman biz X ve Y'yi alsak ikincide ayrımsal damıtma yaptığımıza göre demek ki bir katı seçeceğiz suda çözünmeyen. Bakalım bu da ne olabilir? Çözünmeyen T katısı olabilir. Suda çözünmedi. Peki ikincide bir sıvı seçeceğiz ve suda çözünecek. Ayrımsal damıtma yapacağız. O zaman biri T, diğeri de ne olur gençler? Z olur. Biri T, bakalım biri de Z olacak. Demek ki Z katısı, T katısı ve su suda çözünmez. Z sıvısı ve su suda çözünür. Birinde süzme işlemi, diğerinde ise ayrımsal damıtmayı rahatlıkla yapabiliriz. Evet, alaşımlar demiştik, asla ayrıştırılamaz. Mesela buna da bakalım. Demir tozu, sofra tuzu, kum, odun talaşı karışımdan her bir bileşeni elde etmek için en az kaç tanesi kullanılmalıdır diyor. Bir kere gençler bakıyoruz. Demir tozu olduğuna göre bir mıknatıslanma lazım. Bunu karışımdan aldık. Sofra tuzu, kum ve odun talaşı var. O zaman bizim bunu ne yapmamız lazım? Bir suda çözmemiz lazım. Suda çözdüğümüz zaman şöyle bir şey olur. Kum dibe çöker. Tuzlu su çözülmüş halde kalır. Odun talaşı da suda yüzer. O zaman biz bunu yüzdürme işlemi yaptık.
Sonra yüzdürme işleminde talaşı aldık. Geri kalan kısımda süzme işlemiyle kumu ayırt ettik. Ve en son ne yaptık gençler? Buharlaştırma işlemi yaptık. Ayırma hunisi ya da ayrımsal kristallendirmeye hiç ihtiyaç duymadık. O zaman demek ki en az kaç tanesi kullanılmalıdır diyorsa 1, 2, 3, 4, 5 tanesini bizim burada yine kullanmamız gerekir. Ayrımsal damıtma ve kristallendirmeye ihtiyacımız yok çünkü. Evet, karışımların geri kalan kısımdaki soruları bunlar gençler. Evet, karışımlarla ilgili ayrılma tekniklerini bitirdik. Bir sonraki föyde görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.